Herkese merhaba. Anka Teknik olarak bu sene ikincisini düzenlediğimiz Teknoloji Haftası etkinliğimizin sonuna geldik. Bizleri ziyaret ederek desteklerini veren ve bu teknolojik makineleri inceleme fırsatı bulan tüm değerli iş ortaklarımıza teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Firmamız iki bin on beş yılında kuruldu. Ancak firmamızın çalışanları çok daha eskiden plastik sektörüne girmiş insanlar olarak ve bizler bilhassa işletmeden gelen insanlar olarak müşterilerimizin ne arzu ettiklerini gayet iyi anlayıp onların isteklerine göre makine dizaynlarını yapıp temsilcisi olduğumuz firmalara kefil olarak satışını yapmaktayız. Temsilcisi olduğumuz firmalar dünyada kendini kabul ettirmiş firmalar olup zaten bizim karşılıklı yaptığımız görüşmeler neticesinde karşı firmanın, yani satışını yaptığımız firmaların bize verdiği cevaplar etkili olduğunda biz makine satışımızı yapmaktayız. Bugüne kadar sattığımız makinalardan şükürler olsun ki hiç kimse şikayetçi değil. Hepinize hayırlı mutlu günler diliyorum.
Merhaba, ben Cafer Uluşık, Adana'dan Ulucan Plastik'in Yönetim Kurulu Başkanıyım. Şu anda İzmir'de Anka Teknik firmasının makine tanıtımında bulunmaktayız. Anka Teknik'le sekiz senedir makine ticaretimiz var. Bütün ürünlerinden memnunuz ve bizlere böyle bir sunum sunduğu için kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Bizim plastik sektörü için büyük bir kazanç.
Merhaba, ben Bayramoğlu Plastik'ten Yakup Yallı. Bayramoğlu Plastik Yönetim Kurulu Başkanıyım. Anka Teknik'in sunmuş olduğu üç yüz altmış beş günlük bu görmüş olduğunuz fuar alanında bizlere çok güzel destekler sunmakta. Sektörün bu şekilde ileri gitmesine destek olduğu için Anka Teknik'e çok teşekkür ederiz. Yardımları ve desteği için ve, e, üç yüz altmış beş gün bu fuar alanında bizlere sunmuş olduğu imkanlarla yeni teknolojileri sunduğu için onlara minnettarız.
Merhaba, Gaziantep Durusan Plastik Yönetim Kurulu Başkanı Müslüm Avcıl ben. Fatih Bey ve ekibine bu organizasyonu yaptığı için çok teşekkür ederim.